Bizim bir, bizim dükkan, iki, kavurmacı Rıfat Usta, üç, bir yer daha vardı ya.
New Joker mi?
Ne Joker?
Haber olaraktan Elazığ halkına soruyoruz. Dışarıdan gelen birine Elazığ'da gezilecek ve görülecek yer olaraktan nereyi önerirsiniz?
E, Keban'ı yönlendirebilirim. Orada güzel bir alabalık testlerimiz var. Gezilebilecek güzel bir yer. Harput, e, Cip mesire alanına gidebilirler. Yani gezilebilecek çok güzel yerlerimiz var.
Valla zaten gezeceğimiz yerler buralar. Başka yer, yerimiz yok. Çayda çıra var. Başka nere diyelim yani. Mesire alanlarımız var mesela.
Harput var. Ee, ondan sonra Gölcük var. Ee, Keban Barajı, Çırçır Şelalesi var.
Ee, daha doğrusu yani turistik olarak bu Keban tarafında Çırçır.
Hı hı.
Elazığ Harput, Kültür Parkı,
Hı hı.
başka, Kap, belediye çarşısı güzel.
Elazığ'da hiç gezilecek bir yer yok. Bir Gazi Caddesi'dir, başka bir şey yok.
Hmm, neresi var mesela? Tarihi Fırat Köprüsü var Keban bölgesinde. Orada büyük e, döneminden kalma mağaralar olduğunu biliyorum. E,